Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve mutfağıma. Sizlere şöyle kurabiye tarifimle geldim çayların yanında. Bir yumurtam var, biraz tereyağım var, yarım e, sıvı yağım var. E, yarım pudra şekerim, yarım e, nişastam, buğday nişastası. Alabildiğince un, e, vanilin ve kabartma tozum var. Bunları hepsini harmanlıyoruz. Ben iki su bardağıyla un koydum. Ee, şimdi hepsini karıştırdık, yoğuruyorum. Ee, bunları ikiye böldüm. Yarısına da kakao ilave ediyorum. Ee, isterseniz sade de yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoda da gördüğünüz gibi. Bunları minik minik misket şeklinde şekil veriyorum. Şekil verdikten sonra ikisini de ayrı ayrı bir renk ondan bir renk ondan e, e, çiçek haline getiriyorum. Dediğim gibi isterseniz sade de yapabilirsiniz. Farklı bir şekillerde verebilirsiniz. Devam ediyoruz böyle. Bunlar bittikten sonra yüz yetmiş beş derece fırınımı e, açtım. E, ısıtılmış fırına vereceğim bunları da. E, yarım saat yirmi dakika içerisinde e, pişiyor. Evet arkadaşlar, bunu da son göstereyim. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. E, bunları pişirdikten sonra havası almayacak bir şekilde kapta da muhafaza edebilirsiniz. Ee, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi airfryer yağlı kağıdına koydum ve yarım saatte pişti arkadaşlar. Ee, yani abone, abone olmanızı, e, yorum, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel kıyır kıyır oldu. Ee, tadı da bu kadar mükemmel gerçekten. Ee, kanalıma büyümesi için desteklerinizi bekliyorum. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle.